Kulak, insan ruhuna açılan kapılardan biridir. Bu yüzden sözcüklerin etkisi bazen kılıç darbelerinden daha derin izler bırakır. Shakespeare'in oyunları bu gerçeği defalarca önümüze serer. Sözler, kulağa fısıldananlar ya da yankılananlar çoğu zaman bir trajedinin başlangıç noktası olur. Hamlet'te bu trajedi doğrudan fiziksel bir zehirle başlar. Prens Hamlet'in babası Kral Hamlet, kardeşi Claudius tarafından uyurken kulağından damlatılan bir zehirle öldürülür. Ancak asıl trajedi kralın hayaleti oğlunun kulağına gerçeği fısıldadığında başlar. Bu kez fiziksel değil, zihinsel bir zehir devreye girer. Oğlunun kulağına dökülen intikam sözleri onun ruhunu zehirler, akıl sağlığını sarsar ve trajik bir döngüyü başlatır. Macbeth'te benzer bir motif cadıların fısıldadığı kehanetlerle karşımıza çıkar. Hiç yoktan beliren bu üç gizemli figür Macbeth'in kulağına krallık hırsını eker. İlk başta basit bir düşünce olan bu fikir Lady Macbeth'in sözleriyle alevlenir ve sonunda Macbeth'in ruhunu tamamen zehirleyerek onu trajik bir sona sürükler. Üçüncü Richard kendi kulağını zehirleyen bir başka karakterdir. Hırs ve kötülük Richard'ın iç sesiyle şekillenir. Kimsenin fısıldamasına gerek kalmaz. Kendine anlattığı yalanlar ve planlarla kendi felaketine doğru yürür. Onun içindeki kötülük bir yankı gibi kulağında büyür ve nihayetinde onu yok eder. Otello ise kıskançlık ve aldatmaca temasıyla kulağa zehirlenen karakterlerin en ünlülerinden biridir. Iago kelimelerle ustalıkla oynar ve Otello'nun kulağına fısıldadığı yalanlarla onun güvenini yerle bir eder. Sözcüklerin bu kadar ölümcül olduğu bir başka hikaye bulmak zordur. Otello duyduğu her sözle biraz daha kıskançlığın pençesine düşer ve sonunda hem sevdiği kadını hem de kendini yok eder. Kral Lear ise gururuna yenilir. Kulaklarını kızlarının içten olmayan iltifatlarına ve kibirli beklentilerine açar. Doğruyu söyleyen kızı Cordelia'nın sessizliği ve sadeliği onun duymak istemediği bir gerçek olur. Kendi gururunun ve kibrinin zehriyle Lear geri dönülmez bir yıkıma sürüklenir. Mevlana Celaleddin Rumi'nin dediği gibi insan kulağından zehirlenir. Kimi zaman bu zehir bir başkasının fısıldadığı yalanlardan gelir, kimi zaman ise insan kendi heveslerinin, tutkularının ve arzularının esiri olur. Zehir kulağa dökülür ama kalbi, zihni ve nihayetinde hayatı ele geçirir. Bu eserlerin ortak noktası kulağın bir metafor olarak kullanılmasıdır. Kulağa söylenenler bir fikrin, bir şüphenin ya da bir arzunun tohumlarını eker. Bu tohumlar büyüdükçe insanı ya yüceltecek ya da yıkıma sürükleyecek bir güce dönüşür.
Shakespeare'in bu eserleri ve Rumi'nin bu sözü kulağın sadece bir organ olmadığını, aynı zamanda insan ruhuna açılan en tehlikeli kapılardan biri olduğunu hatırlatır.